Ay, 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 ay.
Işıklar yandı.
İyi oldu. Götüm yanıyorlar.
Evet arkadaşlar, şu anda sizlerle birlikte Mısır'ın devamı
Ay, uçuyorum amına koy. Arkadaşlar, bu video küfürlü olacaktır. Ay, sikeyim. Ay, sikeyim. Ay, sikeyim. Amına koy. Aa, uçuyorum. Aa! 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 Uçuyorum amına koyayım. Aa! Aa! Ay sikeyim. Hayır. Aa!
Beni de göster.
Arkadaşlar, sallanabiliyorum.
Beni de göster.
İkimiz söylüyoruz.
Mıstık bana yapmıştı bunun hesabını. Ben de ondan Bana da yaptı.
Evet. Evet arkadaşlar.
Beni suya atmıştı. Az kalsın boğuluyordum arkadaşlar.
La boğulmuyordun. Küçücük su birikintisiydi ya.
Anne, anne. Acısını çıkartıyorum arkadaşlar.
Aa! Ananı sikeyim. Abi, aya uçacağım amına koyayım. Aa! Ay sikeyim. Aa! Arkadaşlar, milyon yükseklikteyim ananı sikeyim.
Arkadaşlar.
Lan yamuk sallanıyorum. Acil durum.
Gebermesine az kaldı arkadaşlar.
Lan bu çocuğun günahı neydi? Lan.
Mıstık, video çekiyor mu?
Evet, çekiyorum.
Arkadaşlar, beni alıp götürmesi Arkadaşlar, beni
Ay, Aa! Ay sikeyim. Aa! Göstermeye çalışıyorum. Aa!
Mıstık beni su birikintisine attığı için ben de bunu ona atacağım. Üstüme tıslamışlar.
Aa! Benim durmam lazım. Aa! Ölüyorum. Aa! Ben
Arkadaşlar, Mıstık geberdi.
Part 2 için abone olmayı unutmayın.